Tarihi meclis binamızda Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ni gerçekleştiriyoruz. Allah bize bu günleri gösterdi, hamdolsun. Tabii burası çok anlamlı bir bina. Hatay Devleti'nin meclis binası burası. Bu binanın yapımında emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bugün de bunu anma adına meclisimizi burada yapıyoruz. İnşallah şehrimiz kısa süre içerisinde de tüm tarihi yapılarıyla, tüm caddeleriyle, sokaklarıyla tamamen bitmiş olacaktır. Allah böyle bir afet bir daha yaşatmasın diyorum.
İşletmesine yönelik olarak bütçe içi işletme uygulamasına dair alınan meclis kararının güncellenmesine dair teklifi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
İstinaden kadro değişikliğine dair teklifi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. 5. maddeyi okutuyorum. 6. madde.
2025 yılı yeniden değerlenme oranı 585 sıra nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ ile %25,49 olarak tespit edildiğinden 2026 mücavir alan içerisinde kurulmuş olan elektronik haberleşme istasyonları için alınacak yer seçim belgesi ücretinin 34.514 lira 05 kuruş KDV hariç olarak uygulanması talebinin uygun olduğuna karar verilmiştir. Takdir meclisindir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. 7. madde.
3194 sayılı İmar Kanunu ilgili yönetmelikleri ve komisyonumuzca incelenmiş olup plan değişikliği teklifinin uygun olduğuna karar verilmiştir. Takdir meclisindir.
Evet, Belen Belediye Başkanımız. Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Vesile olarak yine Büyükşehir Belediye Başkanımıza takdim ediyorum. Belediye başkanlarımıza da.